Hepinize merhaba arkadaşlar. Hay Day Lady kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz ve etkinliğimizi yapıyoruz. Kamyon teslimatı etkinliğimiz devam ediyor. Ekstra olarak bize iki katı altın ödüllü kamyon etkinliğimiz de geldi. Gördüğünüz üzere ödül olarak iki katı altın veriyor. Normal kamyon ödüllerinde elinizdeki şeyler, teslimatlar verildiğinde iki katı oluyor. Ekstra olarak eğer burada hızlandırıcı deponuzda burada da altınlı bir hızlandırıcınız varsa mutlaka kullanın. Kat ve kat altın versin. Bu tarz şeylerde değerlendirmek çok önemli. Ekstra olarak 60 adet teslimat varmış en sonunda. Ben de 50 tanesini yaptım ama bilerek bıraktım. Çünkü dedim ki bu teslimatları yaparken hem buradaki görevimi bitirmiş olayım hem de iki katı altın kazanmış olayım. O yüzden zaten burada 9 tanesini hazırladım. Ekstra olarak size söylemek istediğim bir şey daha var. Bu aşağıki kısımda gördüğünüz üzere yardım iste yazıyor. 3 tane yardım istiyorsunuz. Bir tane de kendi mahallenizden isteyebiliyorsunuz. 4 tane yardım isteme hakkınız var. Bunları yardım isteye tıklayıp gönderdiğinizde burada da sayılıyor. Yani dolu dolu sizin bir haftanız varsa 7 günden 28 kere, 7 gün boyunca 28 kere şey yapabiliyorsunuz, yardım isteyebiliyorsunuz. Böylelikle de bu kişisel etkinlik amaçlarını kullanabiliyorsunuz. Yani 28 tanesini zaten 60 tanenin 28 tanesini arkadaşlarımızdan yardım isteyebiliyoruz. Mutlaka siz de denemeyi unutmayın. Dün denedim, oldu. O yüzden dedim ki bu videoda da bugün sizlere bunu söyleyeyim. Ekstra olarak bu kamyon siparişini yapacağız. Bu tamam. Buradaki etkinliğimiz sona erdi. 6 adet genişletme iznini kazandık. Ekstra olarak bir tane daha kazandık ve 8600 altın kazandık. Ve yine ben hani böyle videoyu açmadan önce bir kontrol ediyorum çiftliğimi. O yüzden böyle denk gelmiyor size her seferinde. Burada yine bir sürü böyle uçan hediyeler çıktı ve hepsini tuttuğumda ya altın verdi ya elmas verdi. Bildiğiniz üzere 106 mı 101 adet mi ne benim elmasım vardı. 110 adet elmasım oldu. Bir dediğim gibi bir 5-6 tane veya 9 tane falan verdi yani. O yüzden bu etkinliğimizi de böyle bitirdik. Ödüllerimizi de aldık. Şimdi 10 tane daha yaptıktan sonra etkinliğimiz bir hafta sonra bitiyor. Bazı arkadaşlarımız yazmış işte benim hani çoktan bitti ama gelmedi diye. Etkinliğin sonunda bize şurada şeyde bırakacak işte bu şekilde hediye paketlerinde tıkladığınızda da dekorasyonunuzu alabileceksiniz. O yüzden daha ödülün gelmesine bir hafta var. Ekstra olarak şimdi ben size bilgi verirken sizden de bilgi almak istiyorum. Şimdi biz ilk defa Şampiyonlar Ligi'ndeyiz ve aynı şekilde ben de ilk defa bir katıldığım mahallede Şampiyonlar Ligi'ndeyim.
O yüzden burada şimdi bize tavşan derbimiz geldi. Arkadaşlarımız da aldı. Tamam, tavşan zamanlı alınması gerektiğini biliyorum. Ama zaten mevcut görevimiz 9 olduğu için hani mutlaka hep beraber de denk gelip tutacağımız tavşan olacak. Bunda hemfikiriz. Ama ben şurada hemen size göstermek istiyorum. Şu kısımda 5 adet görev attım. Ama burada hemen yazdı. Bu derbide çöpe atılan görevler 5 görev diye. Neden attım? 320 puanın altındakileri attım. Yani atmamam mı lazımdı? Bu bizden puan mı düşürecek? Yani bilgisi olan varsa mutlaka yazarsa sevinirim. İşte burada hiç yazmıyordu bizde bu derbide çöpe atılan görevlerden 5 adet diye. Yani o yüzden bir kafam karışmadı da değil. Mutlaka siz de beni bilgilendirirseniz çok memnun olurum. Şampiyonlar Ligi'nde olduğum için hiç şey yapmamıştım. Tavşan derbisinin ne olduğunu biliyoruz hepimiz. Tavşan geldiğinde tavşanı yakalamak için görevleri denk getirmemiz gerekiyor. Ama hazır şu anda görev varken herkes almak istedi. Mutlaka denk getireceğimiz tavşan da olacak tabii ki de burada yakalamamız gerekiyor tavşanımızı. Ekstra bu at nallarını da almamız gerekiyor. Ama bu benim sildiğim görevler bizden puan mı düşürecek ki ona göre biz de silmeyiz. Yani ben de silmem bir daha. Sadece herkes yüksek puanlı görev alsın diye bu şekilde yaptım. O yüzden bu şeyimiz, sorun buydu. Umarım sizler de benim sorumu yanıtlarsınız. Ekstra olarak Farm Pass'imize devam ediyor. Günlük görevlerimizi yapacağız. Şimdi Farm Pass harici barınağa da uğrayacağız bu arada. Şimdi şuradakileri bir yollayalım ve iki katı altınımızı alalım. Elimizdekileri yollayalım. Gördüğünüz üzere mesela işte gayet yüksek altın veriyor bu arada. Ama bunlar zarif buket elmaslı kullanıldığı için mesela ben zarif buket çok yapmıyorum. Gerçi altın da çok iyiymiş. Bunun da altını çok iyiymiş. Hemen bunları böyle yollayalım. Dediğim gibi zaten hepsini tamamlayacağım. Tamamlarım yani, zor değil. Altınlar da iyi. Gayet güzel bir değerlendirme olacak. 57 tane oldu zaten. 58, 59, 60. Tamamdır. Hepsini tamamladık. Bütün görevlerimiz burada tamamlandı. İsterseniz yapmayabiliyorsunuz ama ekstra olarak hazır şu an hem elimde malzeme olduğu için hem de şu anda güzel böyle etkinlik olduğu için bunu tabii ki de değerlendirmek istiyorum. Gördüğünüz üzere burada zaten 62 falan diyor. Bir denemek amaçlı bir tanesinden yardım isteyebilirim. Şu şekilde yükseklerden isteyelim ki arkadaşlarımızın da işine yarasın.
Şimdi şöyle yapacağım ve size yollandığında kabul olduğuna dair bir gösterme yapmak istiyorum. Şöyle 62 tane oldu şimdi. Bu arkadaşlarımız bunları yolladığında, yani yardım ettiğinde, biz yolladığımızda sayılıyor. Onu da göstermek istiyorum. Sizlerin de işine yarar bu bilgi eğer keşfetmediyseniz. Şimdi şunu kullanmak istemiyorum, limon kremasını. Zaten benim görevlerim bitti. Amacım buydu. Altınla ilgili çok çok bir şeyim, sorunum olmadığı için o yüzden daha fazla bu etkinlikte devam etmeyeceğim zaten. Sizinle beraber bu derbide aldığım yardım görevini yaparız belki. Şimdi bir vadiye de uğrayalım. Daha arkadaşlarımızdan yardım eden olmadı ama bunu aldılar. Şimdi bir barınak vadisine uğrayalım. 3 kere çevirme hakkına sahip olmuşuz şu anda burada. Hemen hızlıca çevirelim. 11 gün kalmış etkinliğimizin bitmesine, vadinin bitmesine. Şimdi dediğim gibi yani bu gelen görevler, bu dönemki gelen görevler gayet güzel ödüller yani daha doğrusu, pardon. Şimdi size göstereceğim. O yüzden böyle şeyde almakta da zorlanacakmışım gibi. 440 olmuş bu arada barınak hayvanlarını toplamada. O yüzden bu kısım zaten otomatik olarak açılma hakkına sahip oldu. Ama ekstra olarak dediğim gibi bunlar da ihtiyacım olduğu için yani hiç bilmiyorum. Mesela şunu bir alırım. Böyle tapu tokmak işaret kazığı gördüğümde dayanamıyorum gerçekten. Şimdi hemen bunu toplayalım. Hiçbiri şu anda olmadı. Şimdi teslimat tamamla diyor. Balık dükkanına uğra diyor. Mutlaka bakmam lazım. Şimdi balık gördüm. Ama şöyle dolana dolana geçersek hem jeton kazanmış oluruz, hem şuradaki filimizi de yakalamış oluruz. Tamam, şunu da tuttum. Yani elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum ama şu anda mavi jetonum mesela az. Hemen bu alana uğrayalım. Tamamdır. Balığa da uğrayalım. Hem balık dükkanına uğramış olduk. Şimdi teslimat tamamla diyor. Hem de herhangi bir türde 4 isteği tamamla yapmış olduk giderken. Şimdi bu kamyonla 10 binaya veya durağa git diyor. Bunu zaten hemen tamamlayabiliriz. Ama teslimatı etrafıma bakmak istiyorum. Teslimatla ilgili herhangi bir şey var mı? Zaten 2-3 saatte bir yenilendiği için tekrardan yapabilme hakkına sahip oluruz. Ama şu anda bir bakmak istiyorum. Yani çok uzak diyor. Burada şimdi barınak var ama bir tane daha zaten toplayabilmişiz. Ne yapabiliriz? Burada var mı?
Yani benzinimiz de tamamen buna yeterli olur mu bilmiyorum. Ama şöyle bir geri dönsek sanırım fena olmaz. Aa, buradaki hipopotamı almamışız. Onu alalım. Yani şöyle dediğim gibi tekrardan bir bakmak istiyorum etrafıma. Var mı böyle teslimat tamamla diyebilecek? Sanırım yok. Şimdi iki tane hayvana sahip olmuşuz. Burada da bir tane daha var. Şimdi bir kararsız kalmadım da değil. Gerçekten bakıyorum şu anda hiç teslimat tamamla diyen yok. O yüzden buradaki barınak hayvanlarını yollayalım. Hemen şöyle yolumuzun üzerindekilerden de bir jeton toplayalım. 3 tane görevimiz tamam oldu ama dediğim gibi son görevlere ulaşabilmek için hani bir görev bir görevdir. O yüzden hepsini yapmaya çalışıyorum. Şimdilik yani en son olan kalan görevi bitiremeyeceğiz. Ama şunları şöyle bir toplayalım. En azından barınakları teslimat isteği diyor. Bakalım. Tamam, teslimat tamamla. Bulduk şu anda şans eseri. Hemen kabul et diyorum. Neredeymiş kendisi? Buradaymış. Tamam. Problem değil. Benzinimiz de yetecek. Yani yakıtımız da yetecek. Hemen bunu da tamamladık. Tüm görevlerimiz tamamlandı. Hayvanlarımız da var. Teslimimizi de ediyoruz. Tamam. Barınağımız bitti çok şükür. Burada barınağı hallettik. Şimdi hemen şuradaki yardım görevlerinden bir başlamak istiyorum aslında. En baştan başlayalım. Burada da ne kadar yapabiliyorsak o kadar bir yapalım elimizden geldiğince. Yani bu hesabımda aslında yardım görevini bitirebilmek kolay. Çünkü dediğim gibi böyle yüksek seviyeli arkadaşlarla arkadaşım. Daha önceden de başka mahallelerde olduğum zaman ekleşmiştik. Ama diğer hesabımda yardım görevi aldım. Yani onu biraz daha zor bitiririm gibi. O yüzden onu bilmiyorum. Şimdi yani benim için en pratik tabii ki de ağaç canlandırma denk geldiğinde ağaç canlandırma çok iyi oluyor. Gördüğünüz üzere şu an hemen tamamladık. 13 tane oldu. Burada 12 tane varmış. 12 tane hemen tek seferde hallettik. Şimdi ikinci arkadaşımıza geçiyorum. Ya böyle dediğim gibi canlandırma bulduğumuzda rahat bir şekilde burada mesela bir tane varmış ve görev tamam, ya şey burada bitti arkadaşımızın. O yüzden ondan çıkıyorum. Dediğim gibi böyle canlandırmalar olduğunda çok rahatlıkla bu görevi bitirebilirsiniz. O yüzden bana derbilerde bir böyle küreğiniz, kazığınız olduğunda bir maden görevi çok kolay geliyor. Bir de yardım görevi şu şekilde canlandırmalar. Yani tabii ki de malzemeniz varsa tekneye veya işte kamyona da yardım ettiğinizde tabii ki de rahat oluyor. Şimdi bu olmuyor çünkü arkadaşımız mahalle yardımında istemiş. Şimdi şöyle etrafı yine bir geziyorum.
Burada da olmadığı için devam ediyorum. Neyse ki 13 tanesini 14 tanesini hallettik. O yüzden yarısını halletmişiz gözüyle bakıyorum. Hemen burada bir tane daha varmış. Tam olarak yarısını hallettik. Yani böyle birinin topluca yardım açması büyük bir vurguna sebep oluyor gerçekten. Daha bu arada mahalledeki arkadaşlarımla da konuşmadım. Altın çok iyi. Hemen bunu yollayabiliriz. Bunu da yollayabiliriz. Böylelikle hem yardım etmiş olduk hem de kazanmış olduk altınlarımızı. Hemen bakalım. Yardım istemiş arkadaşımız. Tamamdır. Burada da yardımları varmış. Süper. Yani çok verimli bir şey oldu. Çiftlik oldu arkadaşımızın. Bakalım başka açmış mı? Evet, açmış. Yani 25 tanesini tamamladık. Bu arada buradaki derbi dekorasyonları umarım bir an önce bize de denk gelir. Başka umarım gözümden kaçan yoktur. 25 tanesini zaten hallettik. Dediğim gibi mutlaka sizler de benim sorumu yanıtlarsanız çok sevinirim. Şampiyonlar Ligi'nde ilk defa olduğumuz için yani bilmiyorum, hemen böyle şey olsun diye ben silmiştim 5 görevi. Böyle bildirim falan çıkınca bir korktum yani. Acaba dedim puan kaybedecek miyiz, ligden düşecek miyiz? Neden böyle bir bildirim geldi bizlere? Hiç bilemedim. Şimdi hemen ilerleyelim. Ve son 4 tane kaldı sanırım. Diğer çiftliğime uğramayacağım. Çünkü orada da aynı şekilde devam ediyor yaptıklarım. Dediğim gibi orada çok fazla malzemem ve böyle şeyim olmadığı için tam olarak bitiremiyorum. En verimli olarak kullandığım çiftliğim zaten bu ve kendi çiftliğim olduğu için. O yüzden sizlerle beraber bunları yapmak istedim. Bunu da yapamıyoruz çünkü arkadaşımız mahallesine özel açmış. Hemen şöyle bir bakmak istiyorum. Ya en azından sizinle beraber bu görevi bitirmek istiyorum. Çünkü bu kamyon görevini bitirdik. Kamyon etkinliğimizi de yaptık. Barınaktaki tüm görevlerimizi de bitirdik. Şimdi sırasıyla derbimizdeki de görevi bitirerek. Şimdi bu kremamı gerçekten buna harcasam mı? Yani yardım görevine bilemedim. Çünkü aniden bana bir lazım olabilir. Yani bitiremezsek son bir tane falan yardım görevi kalırsa tabii ki de buna yardım ederiz. Şimdi devam edelim. Çünkü 4 tane var. Şeyimiz yokmuş. Vişne reçelimiz yokmuş. Dediğim gibi 4 tane yardım görevimiz kaldı. Yani ben bulabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü tamamen bitmedi buradaki arkadaşlarımızın. Hemen geçiyorum bir sonraki arkadaşımıza. Bakalım teknesi. Yani üçüne de yardım edebilirim. 28-29 tane oldu.
Böylelikle yani rahatlıkla bitireceğiz. Son arkadaşlarımıza kadar mutlaka biter zaten. Evet, bu görevimiz bitti. Şimdi 320 puan aldık dediğim gibi ama ben gerçekten bir korkmadım değil. Yani burada da kimse yardım edemedi. Size bir göstermek istemiştim. Dediğim gibi ilk görevimizi yaptım ama bu 5 tane sildiğimde neden çıktı inanın. Merak ettim. Sizler de bana yardımcı olursanız sevinirim. Dediğim gibi bu görevimiz, bu etkinliğimiz, ödüllerimiz bu şekildeydi. Şimdi bunu bir hafta sonra alacağız dediğim gibi. Yani bir hafta sonradan kastım 5 gün sonra, hatta 6 gün diyor. 5 gün 23 saat. Bu bittikten sonra tüm dünya görevi tam olarak tamamlandıktan sonra bize direkt Huzurlu An adlı dekorasyonumuz gelecek. Şimdi tavşan derbisi diyor. Tavşan derbisi zaten bir haftalık. Ekstra olarak bize gizemli işte taslaklarla oluşturabileceğimiz altılık dekorasyonu gelecekmiş. 3 adet ahşap levha ve tapu komple bitirdiğimizde. Bahar Partisi şimdi bitti, ödülleri topla diyor bu arada. Ödüllerimizi topladık zaten. Hemen buradan bakıyorum. Barınak Vadisi'nde bitmesine 11 gün 23 saatimiz var. Kamyon teslimatımızda zaten bir günlük. Ödüllerimizde 2 kat altın. Hay Day panayırı gelecek. Tam olarak 2 gün sonra bize çilek rafı verecek. Bunlar hep hatırlatmalarım. Ekstra olarak sizlere mahallemizin şeyini de paylaşmak istiyorum. Etiketini şu anda dolu. Gelmek isteyen arkadaşlarımız oluyor. Yorumlara yazıyorlar ama ben yine de etiketimi paylaşıyorum. Haftalık olarak zaten mahallemizde görev yapamayan arkadaşlarımızı çıkartıyoruz. Çıkarttığımızda da sizler de eğer takip ederseniz bu şekilde boşluk olduğunda katılabilirsiniz. Bu şekilde de tüm etkinliklerimizi yapmış olduk. Videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek ve önerileriniz için de sizleri yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.